Hepinize merhaba reisler. Bugün yeğenimle şey oynuyoruz. Mega çekilişli ama kör.
Sen körsün.
Bakmıyoruz.
Ben de.
Bakmadan seçiyoruz.
Ben de.
Ama bu bakıyor belki. Bilemiyorum.
Lan yürü git lan.
Bas, seçtim mi?
Seçti.
Ben de sıra.
Bakma lan.
Bakmıyorum oğlum.
Ya yürü git lan.
İftira atma. Oo, dev balon geldi.
Kimde?
Sen de. Bakmıyoruz arkadaşlar. Gözüm kapattı şu an. Parmağını gözüme soktu. Ah.
<laughs> Ya yürü git aynen.
Seçtin mi?
Seçtin.
Oha, desteğe bak. <laughs> Ben seni yenerim Ensar. Ben de mi?
Hı. Sen bakıyorsun gibi ama.
Seç. Seçti mi?
Hayır.
Oğlum seçsene şunu.
<laughs> Seçti.
Oha, desteğe bak. Oğlum bu deste var ha normalde. Şansa bak. Bakmıyoruz arkadaşlar.
Ben de.
Kör deste oynuyoruz.
Sıra bende mi kimde?
Ben de. Ne aldım ben?
Oğlum kimde? Bak o zaman.
Oğlum bitti bitti.
Nerede?
Aa, şey almışım. Elektro almışım.
Oğlum bana boklar gelmiş.
Mikrofon kaydediyor mu? Bir dakika bakalım.
Bu ne oğlum, boşluk. Bu.
Kaydediyor, tamam.
Roket.
Oğlum
Ben ne yapayım bunlarla?
<laughs> niye attın o yıkıcıları? Oğlum atak kartı o. Çocuk atak kartıyla beni savunuyor.
<laughs>
Ensar'ın bu hamlesi için bir like atın arkadaşlar. Adam atak kartıyla savunuyor.
Gel.
<laughs> Kafası zehir. Dayısı gibi aynı. Bak gene oğlum atak kartı o. Savunma kartı Ensar. Onu savunamazsın. Atak yaparsın. Aa, Kürsan attı. O cadı niye ölmüyor? Öl artık cadı. Şımarma artık cadı. Heh, vurur o. Vurdu. Ah be.
Ya oğlum bak seni döverim.
Onu niye attın mesela şu buz golemini? O tek başına atılmaz ki. Hı hı. Değişelim mi? Ben sen oynayayım, sen beni oyna. Niye lan? <laughs>
Ya ikimizde de aynı cadılar var.
Aynı değil ki o. Ha bak işte böyle yapacaksın. Atak kartı o. Aferin benim koçuma. Öğreneceksin.
Öğrense fena oynar bu oyunu. Biliyorum ben bunu.
Bok.
Bu P U B G çok iyi oynar.
P U B G oynayak.
Sizi V S çağırıyor.
Gel lan yiyorsa gel.
Yaşı olan herkes yener bu çocuk.
Hadi hadi P U B G oynayak.
on on üç yaş arası olan genç çocuklar hepsini yener bu. Yenerse değil mi?
Yenebilir mi bilmiyorum.
on ile on üç yaş arası bütün çocuklar yener bu. P U B G iyi oynuyor. Çocuğun kahvaltısı bile P U B G. O derece delisi oyunun. <laughs> Değil mi lan?
Ha. Seviyorum.
Sabah akşam P U B G. Seviyormuş. <laughs> Sevmiyormuş ama seviyormuş.
<laughs> Bazım.
<laughs> Çok seviyormuş. Sizi P U B G'de V S çağırıyor arkadaşlar. on ve on dört yaş arası. Belki yirmi yaşları yenemez de.
Oğlum dev niye böyle şey yaptı?
Ama yaşıtlarını yener. Deli gibi P U B G oynuyor. Olan Neyman'a kule gidiyor. Hiç uyarmıyor daha inek.
Hı? Ya şansa yendi.
Fener gibi bağlıyor arkadaşlar.
Aynen.
Görüyorsunuz.
Göt.